Sual: Miraç ne demektir? Bu gecenin önemi nedir? Cevap: Miraç merdiven demektir. Resulullah Efendimizin göklere çıkarıldığı, bilinmeyen yerlere götürüldüğü gecedir. Recebin 27. gecesidir. İsra suresinin ilk ayeti kelimesinde Miraç bildirilmektedir. Mutezile fırkası, Resulullah Efendimizin bir anda, cenneti, cehennemi ve daha birçok yerleri gezip gelmesine akıl erdirememiş, miracı kabul etmek, Allah'a mekan ittihaz etmek olur, diyerek miracı inkar etmiştir. Allahü Teala, Hazreti Musa ile Tur Dağı'nda konuşmuştur. Tur Dağı Allahü Teala'nın mekanı mıdır? Elbette değildir. Cennete giren müminler de Allahü Teala'yı görecektir. Cennet de Allahü Teala'nın mekanı değildir. Allahü Teala mekandan münezzehtir. Kavlül Fasıl kitabında deniyor ki, İsra suresinin ilk ayetinde, Allahü Teala, kudret ve azametinden nice acayip işlerden bazılarını göstermek için, Muhammed Aleyhisselam'ı, Mekke'den Kudüs'e götürdüğünü bildiriyor. İsra kelimesi, rüya için kullanılmaz. Uyanık iken, gece yürümek manasına kullanılır. Sana, Mirac'da, gösterdiğimiz temaşayı insanlar için bir fitne kıldık, ayetindeki fitne, imtihan demektir. İmtihan ise uyanıkken olur. Peygamber Efendimizin anlattığı rüya olsaydı, hiç kimse tuhaf karşılamazdı. Hazreti Ebu Bekir tasdik edip, yüksek derecelere kavuşmazdı. Resulullah'ın, Mekke'den Kudüs'e götürüldüğüne inanmayan kafir olur. Göklere ve bilinmeyen yerlere götürüldüğüne inanmayan sapık olur bağır. Birkaç saniyede Mekke'den Kudüs'e götüren Allahü Teala, neden daha uzaklara götüremesin? Allah'ın kudretinden ancak kafirler şüphe eder. Peygamber Efendimiz miracını özetle şöyle anlatıyor. Verilen burağa binip Beytül Makdis'e geldim. Onu, önceki peygamberlerin bağladığı halkaya bağladım, sonra mescide girip orada iki rekat namaz kılıp çıktım. Cebrail bir kap şarap, bir kap da süt getirdi. Ben sütü seçtim. Cebrail, yaratılışa uygun olanı seçtin dedi. Sonra bizi birinci semaya çıkardı. Gök kapısında "Sen kimsin?" diye bir ses geldi. "Ben Cebrail'im." dedi. Yanındaki kim dendi? "Muhammed Aleyhisselam." dedi. "O peygamber olarak gönderildi mi?" dendi. Cebrail "Evet." dedi. Gök kapısı açıldı. Hazreti Adem'le karşılaştım. Bana merhaba diyerek hayır dua etti. 2. Semaya çıktık. Yine orada da aynı konuşmalar geçti. Göğün kapısı açıldı. Burada iki teyze oğlu İsa ve Yahya ile karşılaştım. Onlar da bana merhaba diyerek dua ettiler. 3. Semaya çıktık. Bu kapıda da aynı konuşmalar geçti. Göğün kapısı açıldı. Orada Hazreti Yusuf'u gördüm. O da dua etti. Dördüncü, semaya çıktık. Aynı konuşmalar oldu. Kapı açıldı. Hazreti İdris'i gördüm. O da dua etti. Beşinci, semaya çıktık. Yine aynı konuşmalar geçti. Kapı açıldı. Hazreti Harun'u gördüm. O da dua etti. Altıncı, semaya çıktık. Yine aynı konuşmalar oldu ve kapı açıldı. Hazreti Musa'yı gördüm. Merhaba diyerek dua etti. 7. Sema'ya çıktık. Yine aynı konuşmalar geçti ve kapı açıldı. Arkasını Beytül Mamur'a dayamış Hazreti İbrahim'i gördüm. O da dua etti. Beytül Mamur'u gördüm. Sonra Cebrail beni Sidretül Münteha'ya götürdü. Allah günde 50 vakit namazı farz kıldı. Musa'nın yanına gelip anlattım. Rabbinden azaltmasını iste. Ümmetin buna güç yetiremez. Tecrübem var, dedi birkaç defa Rabbimle görüşmeye devam ettim. Nihayet Rabbim, beş vakit namazı farz kıldım. Her vakit için on sevap vardır. Böylece elli vakit namaz olur, buyurdu. Müslim. Kaynak. www.dinimizislam.com